İğneyi göster abi.
Midye
Arkadaşlar iğne küçük iğne. Midyeyi bu şekilde takıyorsunuz.
Abi midye zaten yumuşak. Dolaya, dolaya dolaya.
Çevire çevire, çevire çevire.
Aynı kurt takar gibi de takabilirsin.
Bu şekilde takıyorsunuz. Yem ipine gerek yok. Yeni başlayanlar merak eden öteki iğne göstersin abi. Öteki iğne nasıl bir şey? Ebatını görsün arkadaşlar. Küçük iğne arkadaşlar, çok büyük değil. Görüyorsunuz. Papağan. Hadi bakalım.
Bunlar çelik özel dövme.
Hadi bize rastgele. Çıkarttım. İstavritleri almadım. Balıklar bunlar. Görüyorsunuz. Bugün nasip bizi buldu. Bir haftadır basınç düşük olduğu için balık yapmamıştı. En sonunda balık yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Allah bereket versin. Mavi balık kovada da var arkadaşlar. 6 tane mırmır var. Bizde de böyle var. Evet, balıklar bunlar arkadaşlar. İzmarit de var. Mırmır da var. İstavrit de var. Sargoz da var. Balığa gel balığa.